Başla de oğlum, başla de, düğmeye bas.
Başla.
Ben bekleyeceğim.
Başlasana.
Evet, şu anda havuçlarımızı ekmeden önce sebze yataklarımızı açtık. Yani karıklarımızı açtık. Organik koyun gübresiyle gübreliyoruz tohumlardan önce. Arazimizde kesinlikle kimyasal gübre kullanmıyoruz. Tamamen sadece koyun gübresi. Tamamen doğal yetiştirmek için. Zaten toprağı da zehirlemeye gerek yok. Koyun gübresi hepsine yetiyor. Müthiş bir şey. Bitkiyi coşturuyor. Evet, birazdan tohumları ekmeye başlayacağız. Evet. Bakayım. Tamamdır. Biraz da şöyle. Tamam. Evet, şu anda karıklarımız hazır. Birazdan havuç ekimine başlayacağız. Evet. Birazdan devam edelim seni. Hazırlığımızı yapalım. Tohumlarımızı hazırlayalım.
Başla.
Başlıyorum. Başla de başlayayım oğlum.
Dedim.
Tamam. Evet, şu anda tohumlarımızı serpiyoruz. Oluşturuyoruz. Evet. Ondan sonra bunların üstünü toprakla örteceğiz. Şey tohumu, havuç tohumu çok küçük.
O yüzden kamerada gözükmüyor olabilir.
Evet, şöyle göstereyim. Çok küçük.
Böyle toplu gözükünce iyi gözüküyor.
Evet.
Tekrar bir göster.
Şöyle. Çok küçük. Şöyle serpiştiriyoruz. Evet. Biraz sonra üstünü toprakla kaplayacağız.
Gübresini önceden dökmüştük. Videoda görmüşsünüzdür.
Evet. Şöyle gösterelim seni tekrar. Şöyle. Evet. Devam ediyoruz. Biz nereden başlamıştık Semih? Buradan başlamıştık.
Hı hı.
Böyle mi? Buradan başlamıştık değil mi?
Burada, burada, burada. Oraya döktün. Daha ileriden.
Tamam. Tamam. Evet.
Bunu çok serpme.
Tamam. Şurayı da şöyle devam edelim. Sonra üstünü toprakla
Kapayın.
kapatıyoruz. Evet.
Rüzgar uçurabilir veya kökü dışarıda kalırsa belli bir süre geçtikten sonra yaşamaz.
Evet.
Tam vermeden.
Sonra can suyu da vereceğiz Semih bunlara.
Hı hı.
Evet. Evet. Bu kadar. Havuç dikimimiz bu kadar.
Evet, bunlar çıkmaya başladığı zaman bir video daha çekeceğiz değil mi Semih?
Hı hı.
Tamam.
Çıktığında size gösteririz.
Evet. Çıktığı zaman bir video daha çekeceğiz. Kapatabilirsin Semih.